Tabi alan dışı sonra. Bir tık alan sanki. Herkese selamlar arkadaşlar. Mest Game YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Beğeni, yorum, paylaşım yapan herkese çok teşekkür ederim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini tümü seçebilirsiniz. YouTube'daki paylaşımlarımın geneli her gün TikTok'ta yaptığım canlı yayınlardan oluşmaktadır. Herkesi yayınlarıma da bekliyorum. Bu tür maçları canlı canlı da izleyebilirsiniz. Seni bir çekeyim hemen. Buradaki baygın nereye gitti? Kendini çektirmeden. Sen de gel. Lan nereye gittin lan? Şu baygını çekti mi lan bu? Vallahi ışık hızını çekmiş gibi gözüküyor. Seni de bir alalım. Seni de bir alayım. Aha, sağ altı ses var. Altta. Son bir kaldı. Gördüm seni. Uy, o da bana bomba attı. Ah be kardeşim. sekiz kili temizledik. İlk maça göre fena değiliz. Bir de ortayı da temizleyip şöyle. Ortayı temizleyip demişim. Ortayı da açıp bir de M G falan da alırsam on numara beş yıldız olur. Şu etkinliğe bakayım adam var mı diye. Uuu, kastı var. Net adam var burada önümde.
Lan bomba nereye gitti? Hayır. Hemen bir yer değiştireceğim tekrar. O solu da kurulmuş. Hadi diğeri de geçsin portaldan. Hadi sen de geç. Bu arkadaşı da çektik. Allah korktum. Allah. Altındaki bottur diye düşünüyorum. Aynen. Bir daha bak. Hadi bakayım. Canıma bak. Lan diğer baygın nereye gitti? Ha, burada. Kilisedeki adam ya çağırmaya gitti. Bir kaldırma tarafına bir bakalım. Oradan da fişeğe gidelim. Kaldırma tarafı boş.
Yüksel yüksel yüksel. Şöyle bir yer değiştirmem gerek. Bu halıda bir mi var, iki mi var? İki var galiba. Aha, yeni mi yakıtları bitti bunların? Düşmüş kucağıma. Ama bu, bu bot muymuş? Hmm, demek buradasın. O M yirmi dörtlü olan. Ben aynı takımlar zannettim, değilmiş. Bu adam hangi eve geçti? Balkonun çatısında mı? Ha, gördüm seni. Yattığı yere bak. Gözükmüyor lan şeyden.
Hadi bakalım. Alan versin. Alan alan gideceğim ona göre. Ha, bir burada. Ha, vurdular onu. Alan yine bende. bir ve bir kaldım. Kafama A V M yemedi müddetçe sıkıntı yok. Hadi son adam gel. Şöyle kamufle edeyim kendimi şuraya. Aha geliyor. Portal bile kurdu. Oo, dur bu boş adam değil. Hızlı hızlı koşup portalını falan da kurdu. Bir tane daha mı kurdu? Yok. İyi. A V M'si var. Ben sana daha gösterir miyim? <laughs> Tıpış tıpış geleceksin ayağıma. Tabi alan dışı sonra. Bir tık alan sanki. Tamam, alan bende. Bu maçı vermemem gerek. Kıyıdan da gelmiş olabilir ha. Ha, portal kurdu. Gördüm. Kıyıda. Ben şöyle bir aşağıya atlayayım. Bırakayım üstüme gelsin. Her türlü açıktan geleceksin. Hatta şöyle bir sürünerek bir sola gideyim. O beni yukarıda bilsin. bir K B'deyiz. Bu beni gör... İzliyor lan bu. İzliyor. Sen beni nereden gördün burada? Bu adam izliyor. Ben de seni dans ettirmez miyim? Lan bu sürüne sürüne önüme mi geçti? O kadar dans bombası attı. Nasıl ayağa kalkmadı bu?
Uğraştırdı. Ama alırım aklına. yirmi iki kill, üç bin sekiz yüz yirmi sekiz hasar. One Man Çikolata serisi son gaz devam ediyor. İlk maç ilk win oldu. Canlı yayında. Bu maçı da YouTube'a da atarız. YouTube'dan da izleyenleri, TikTok'taki yayınları da bekleriz diyelim. Haydi bakalım. Videoyu sonuna kadar izleyen, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm yapabilirsiniz ve aynı şekilde güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Canlı yayınlarımı kaçırmamak için TikTok Mest Game iki hesabımı takip alabilirsiniz. Canlı yayınlarımı izleyerek de bana ayrıca destek olabilirsiniz. Destek olan herkese de çok çok teşekkürler.
Suppose there are times when you lose your troubled mind. Suppose there are times when you're feeling fine. Suppose there are days when your car turns to gray. That's when you call me and don't you?